Bizim düsturumuz Müslüman olarak şudur kardeşlerim. Nedir o? Sizden biriniz kendisi için arzu ettiği şeyi kardeşleri için arzu etmedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz ifadesi var. Düstur belli. Kendimiz için istediğimizi kardeşimiz için isteyeceğiz. Eğer kendimiz için istediğimizi kardeşimiz için istemiyorsak zaten iman namına bizde bir şey yok olduğunun bir göstergesidir. E iman edenler, hepinize sesleniyorum, artık vazgeçtik değil mi? Kişilerin özel hayatlarını irdelemekten, siyasi mülahazalarıyla gerçekleri değerlendirmekten, kardeşliğin çıkarlarımız ile iğriş etmekten, doğruları çıkarlarımıza kurban etmekten, bulunduğumuz topluluğu herkesin ve her şeyin üstüne görmekten vazgeçtik değil mi? Eğer vazgeçmezseniz bilin ki yarın öyle bir yer var ki orada kimsenin kimseye faydası yok. Orası öyle bir yer ki boynuzsuz koç bile boynuzlu koçtan hakkını alacağı bir yer. Herkesin hakkının tastamam verileceği bir yer. Böyle bir yerde bedel ödemeyi göze alabilecekseniz devam edin. Yok ben bu kadar ateşe dayanıklı değilim diyorsan o zaman sen de ben de kendimizi düzeltmekle mükellefiz. Öyleyse gelin artık vazgeçtik diyelim ve her hususta bizim neyimize, aleyhimize dahi olsa Allah'a teslim olalım ve şunu diyelim: Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Bunda şüphe var mı? İnanan için gerçekten hiçbir şüphe yok. Allah Celle Celaluhu bizim hoşumuza gitmeyen şeyleri bize bereket, mağfiret kıldığına çokça şahit olan bir kimse olarak bunu ifade ediyorum. Sizin de şahit olduğunuza çok şahit oldum anlattıklarınızdan. Bunu gördüm ve bildim. Öyleyse Mevlam neyler, neylerse güzel eder hükmünü aklımızdan çıkarmayacağız. Rabbim eline, diline ve beline hakim olup da kendisinin rızasına ulaşıp mükafata eren kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri huzurunda müflis olup da cehenneme sürüklenenlerden olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim her şeye Allah'ın nuruyla bakan, aklı selim ile hareket eden ve mükafata erişmenin sevinciyle Rabbine gülümseyerek giden kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Bu son ifadeyi söylerken bunu gerçekten isteyerek ve kalpten söylüyorum. Bundan daha güzel bir son yok. Bunları gördüğüm zaman gerçekten bunlara ne yapıyorum? Arzu, isteğimle, bütün kalbimle bunu arzuluyorum. Allah hepimize nasip eylesin. Kötü ölmek de var. Kötü bir yerde vefat etmek de var. Hiç olmadık yerde Allah'a varmak da var. Ama Allah'ın huzurunda secdede ölmek de var. Allah'ın kitabını okurken ölmek de var. Allah yolunda cihad ederken de ölmek var. Rabbim bizlere hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip eylesin.